Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Benim hesabım daha çok yeni. sekiz karakterim var sadece. Ee, bunu da Jessie'de daha yeni çıkardım gördüğünüz gibi. Şu aşağıda e, kutular biriktirdim. Ve bunları sizlerle birlikte açacağız şimdi. Öyleyse başlayalım. Şimdi önce şu paraları açalım. Bu karakterleri şey yapmayacağım. İlk önce şu para ve elmasları alalım. Başka var mı? Bir tane daha elmas var. Para da yok daha. Şimdi bu kalanların birçoğu kutu. Hazırsınız arkadaşlar, başlayalım. Çok heyecanlıyım. Şu an on dördüncü kademeye kadar açtım hepsini. Sonrasında biriktirdim hepsini. Bakalım yirmi sekiz tane var. Öyleyse başlayalım. iki var. Bir karakter geliyor. Rico geldi. Güzel. Şimdi ikinci savaş kutumuzu açalım. Bundan karakter çıkmadı. Barley'e puan geldi. Shelly'e puan geldi. Büyük kutu açtık. üç yazdı. Gelir mi karakter? Gelmedi. Yukarıdan da mesaj geldi galiba. Şimdi açtık tekrar. Yine karakter yok. Birazdan mega kutular gelecek. Evet. Hadi bakalım. beş yazdı. Karakter çıkmadı. Nita'ya, El Primo'ya, Colt'a, Rico'ya da geldi. Shelly'e geldi. Bu da jeton katlayıcı. Üzüldüm açıkçası şu ana kadar. Oh. Leon çıktı arkadaşlar. İnanamıyorum şu an. Leon çıktı resmen. Gerçekten Leon çıktı biraz önce. Şurada iki yeni karakterim. Leon'la oynarız arkadaşlar bir videoda. Şu anda açmaya devam edelim. Şu an çok heyecan yaptım. Karakter çıkmadı tekrar. Ama Leon çıkmış, daha ne olsun. Şimdi bundan da karakter çıkmadı.
Çıkması gerekiyordu aslında. O kadar kutu biriktirdim ve iki karakter çıktı sadece. Hızlı hızlı gidiyorum şu anda. Ve yine Bala ve El Primo'ya şey geldi. Büyük kutuyu açtık. Karakter yine çıkmadı. Olsun, yapacak bir şey yok. O kadar da çok kalmadı şu anda. O kadar biriktirdim. Saniyeler içinde gidiyor yani. yedi çıktı arkadaşlar. Şimdi inşallah bir karakter gelir diye ümit ediyorum. Evet, ikide yazdı. Demek ki iki karakterimiz olacak. Birisi Rosa. Daha yeni olduğu için bu karakterler yoktu. Poco da çıktı yine. Biraz önceki Leon'a çok sevindim açıkçası. Ve yine yazmadı. Bir büyük kutumuz daha var. Kutu değil sanki, bu savaş kutusu gibi. Aynen, savaş kutusuymuş. Rosa'ya, Penny'e, bir de Jessie'ye geldi. Hızlı hızlı gidiyorum arkadaşlar. Colt'a geldi. Penny'e geldi. Yine bu şekilde biriktirmemi istiyorsanız arkadaşlar beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yine biriktirip size şey yapabilirim. Yine videoda açabiliriz birlikte. Çok sinirim bozuldu şu an. Sadece dört karakter çıktı bu kadar şeyden. Şu an o kadar çok kalmadı. altı yazdı. İnşallah bir karakterimiz olur. El Primo'ya, Shelly'e ve karakter Carl. Yeni bir hesap olduğu için o kadar çok karakterleri yok. Şu anda gördüğünüz karakterler çıkıyor. beş tane karakter çıktı şu ana kadar, yanlış saymadıysam. Bundan da çıkmadı. Şimdi son ümidimiz mega kutu. Açıyorum. Açtım. beş yazdı ve çıkmadı arkadaşlar. Çok üzgünüm açıkçası. O kadar biriktirdim. Şimdi şu güçleri verelim yeni karakterlerimize. Birini bir kere Leon'a verelim. Leon şurada. Alsın Leon. Bunu Carl'a verelim. Ben Carl'ı çok seviyorum arkadaşlar. Daha önceki hiçbir hesabımızda çıkmamıştı Leon. O yüzden ayrı bir heyecanım var. Şimdi bir sürü paramız olduğuna göre şu Leon'u bir kere yükseltelim.
Ay. Yükseldi. Poco'yu yükseltelim. Şu an şey on üç karakterimiz oldu. Birisi Leon zaten. Açıkçası sevindim Leon'a. Şu an bayağı bir paramız olduğu için hepsini yükseltiyoruz. Artık güç puanı yok. Carl'a geçelim. Evet. Bu kutuları açmak heyecan verici oluyor. Gerçekten. Şu an bütün karakterler bir seviyeye çıkmaya e, hazırlar. Ayı gücü yükseliyor. Şu an ayı gücümüz o kadar şey değil. Gittikçe hızlanacak yanlış bilmiyorsam. Şu anda evet. Şimdi şurada yeni bir şey varmış. otuz bir tane elmasımız var. Alabileceğimiz şeyler sınırlı. Arkadaşlar şu anda çok heyecanlıyım. Çünkü Leon çıktı. Evet.
Tebrik ederim.
Baran da şu anda yeni kalktı. Sabah çünkü çekiyorum videoyu. Şimdi Leon'u deneyelim mi Barancığım?
Çok üzüldüm arkadaşlar. Ama bizim hesabımızda daha iyi karakter var. Bizim şu an değil, İrem ablamınki daha önceden vardı.
Bilemiyoruz.
Bizimki yeni geldi.
Nasıl yani?
Yani bak, seninki vardı direkt oyunda ama Meg yoktu.
Evet. Onlarda da Meg var arkadaşlar. Bir gün birlikte oynarız Elif ve Baran'ın hesaplarıyla da.
Ark
Öldür, ölecek galiba.
ya başka karakter çıktı mı?
beş tane süper gücüne bak. beş saniye için görünmez oldu galiba. Üzüldün mü Leon'un çıktığına?
Evet, en sevdiğim karakter o benim olur.
Evet, Baran çok seviyor Leon'u. Ama şu ana kadar hiç oynayamamıştı. Kaçıyoruz. Şöyle ben görünmez oldum hemen. Şu anda alırız gibime geliyor.
Belki elmasımı biriktiririm, satın alırım.
Leon'u mu?
Evet, belki bir gün elmasım çok olur. O gün gelir markete alırım.
Alırsın belki, evet.
Gerçek marketlerden alırım ya da.
Hemen kaçtı ben görünmez olunca. Merhaba dostum. Ve aldık tabii ki de.
İyi misin ablam?
İyiyim. Arkadaşlar Brawl Stars'ın yeni karakter mi geldi?
Evet, yeni karakter geldi arkadaşlar. Şu aşağıda.
Bir dişin da küçük kutudan çıkıyormuş.
Janet geliyormuş. Geliyormuş. on ikinci sezonda gelecekmiş. Şöyle bir bunu da deneyelim.
Janet'miş ismi.
Yok, şu anda yok. Gelecekmiş ablacığım.
İsmi Janet.
Şöyle şu şekilde hafif başlıyor. Hafif şey sonrasında uzuyor.
Bence bunun da şeyden farkı yok.
Shelly gibi ama çok daha güçlüsü bence. Şimdi şöyle bir bakalım. Aa bak uçuyor. Aha. Uçuyormuş arkadaşlar. İnşallah geldiği zaman bize çıkar.
Ama ilk önce bize sonra sana.
Allah Allah. Şimdi beş tane karakter çıktı. Poco, Rosa, Rico, Carl ve Leon. Çıktı. on üç karakterim var. Şu anda.
Julian'ı nasıl çıkardı?
Ne?
Leon'u.
Hiçbir fikrim yok. Savaş kutularını açıyordum. Sonrasında bunların hepsini açtım.
Bana da çıkartır mısın?
Bilemiyorum. Çıkar mı çıkmaz mı kesin bir şey diyemeyeceğim. Birçok görevimi bitirdim arkadaşlar. Şey yapmak için. Eğer diğer bu karakterle de oynamamı istiyorsanız biraz önce de dediğim gibi beğenin tekrar. Şu kulüp, yeni bir kulübüm varmış. Kulübe katılmışım. Ve ben bu kulübü istemiyorum bence. Arkadaşlar tekrar e, bunu yani bu şekilde kutu biriktirip açmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.